Şakir Paşa ailesi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle sonunda Şakir Paşa ailesi dizisine kavuştuk. Artık yeni bölümleri ara vermeden izlemek istiyoruz diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Şakir Paşa ailesi dizisi sonunda karşımızda oldu. Uzunca bir ara dizimizden uzak kaldık. Dizimizde senaryo hızlanacak. Aniyesinin gerçek amacını gören İsmet Hanım maalesef çok üzülecek. Aliye Berger'i canlandıracak olan Hazal Kaya ise seyirciler arasında tartışma çıkardı. Bir kısım izleyici Hazal Kaya'nın dizimize heyecan katacağını düşünürken, bir kısım izleyici ise Hazal Kaya'yı istememekte. Peki sizler Hazal Kaya'nın dizimize dahil olması hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarla düşüncelerinizi yazmayı lütfen unutmayın. Şakir Paşa ise her bölüm iyice köşeye sıkışacak. Rosalie bir yandan, İsmet Hanım bir yandan onu sıkıştıracak. Aniyesi ise aradan sıyrılıp Şakir Paşa'nın aklını bulandıracak. Kısa süre içerisinde Şakir Paşa ve Aniyesi arasında sürpriz bir olay yaşanacak. Bu sahneyi dizimizde sürpriz bir isim görecek. Fakat bunu bir sır olarak tutması gerekecek. Çünkü Şakir Paşa bu kişiyi tehdit edecek. Fakat ilerleye bölümlerde Şakir Paşa çok zor duruma düşecek. Hatta Cevat tarafından öldürülecek. Fakat bu sahneler uzunca süre sonra gerçekleşecek. Şakir Paşa Ailesi dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.